Hello! T V sekiz ekranlarına Doya Doya Moda All Star'ın final haftasına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Hello! Hoş geldiniz efendim.
Final haftası dedin de Gülşah, böyle hem heyecanlı hem de çok buruk bir hafta bir taraftan da, değil mi?
Evet.
Evet, çok buruk bir hafta çünkü e, öncelikle şimdi ben Cuma'ya bırakmak istemiyorum. Şimdiden söyleyeyim. Arkada kocaman bir ekibimiz var. Başta yönetmenimiz Aslı olmak üzere. Tüm editörlerimiz, yapımcılarımız, en önemlisi Talya Yapım, şahane kanalımız T V sekiz, değerli kameraman arkadaşlarımız, görüntü yönetmenimiz, ışık şefimiz, hepsi hepsi birbirinden çok değerli. Ben bu haftayı biraz böyle bir böyle bir hem heyecanlı hem de biraz duygusal başlıyorum çünkü ay son hafta, son pazartesi
<laughs>
ay ne oldu bana ya?
Bu da güzeldir. Olsun. Tekrar bir araya gelmek için bu da güzeldir.
Vallahi evet ya.
Değil mi?
Şöyle bir kocaman hepinize şöyle bir sarılmak istiyorum.
Fıstık ya. Ay ben sarılacak yer <laughs> kaldım böyle ahtapot gibi kıyamam.
Çünkü
Ay.
yani şimdi e, tabii ki yeri geliyor. Ailelerimizden çok birbirimizi görüyoruz.
Birbirimizi görüyoruz.
Ben Aslan'ı görmediğim kadar Seray'ı görüyorum mesela.
Mesela.
<laughs> Uğurkan abiyi görüyorum.
<laughs> Sen beni evlat edin. <laughs>
Umut son zamanlarda aramıza katıldı. İyi ki katıldı. Ee, çok güzel, çok kıymetli. Ama nasıl geçecek bu hafta ben bilmiyorum. Ben herhalde bu hafta sürekli ağlayarak hoş geldiniz diyeceğim. Yani çok, çok inanılmaz duygusalım çünkü artık iki yıl oldu değil mi arkadaşlar?
Tabii iki yıl oldu.
Yani iki yıldır non-stop beraberiz ve e, ilk sezondan sonra da ay ilk sezondan sonra da hiç ara vermedik ve hemen ikinci sezona geçtik ve devamında hiç ara vermeden All Star'a geçtik.
Yaz tatili de yapmadık.
Evet, hiç tatil yapmadık.
Hiç.
Evet, duygularınızı alayım.
Şimdi hepimiz tek tek konuşuyoruz ya. Sen pazartesi konuştun. Şimdi herhalde yarın da Umut duygularını söyleyecek. Sonra sen, perşembe günü de ben duygularımı söyleyeceğim.
Ve cuma final yine bana patlıyor.
Ve cuma günü de zaten bitecek.
Ben zaten hüngür şakır ağlayarak kapatırım programı.
Ya zaten bence ben onu söyledim. En gergin, en heyecanlı ve en hüzünlü haftamız olacak.
Evet.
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 Bütün duyguların bir arada olduğu.
Evet yani her şey bir arada. Ben, ve de en mutlu şampiyon çıkacak.
Evet, aynen öyle.
Ve onlarla da ayrılacağız tabii.
Of.
O da çok önemli bir şey.
Evet. Evet. Kızlar, hazır mısınız?
Evet. Evet.
Hazır mısınız? Evet. Hazır mısınız? Evet. O zaman kocaman bir alkışla başlayalım.
Ödülümüz de orada görüyorsunuz. Sizi motive etmek için hiç kaldırmayacağız bu hafta ödülümüzü.
Aynen, bütün hafta büyük ödülümüz orada duruyor. Duracak da. Bugün itibariyle aramızdan eksilmeler başlayacak. Ve de büyük finale son beş. Hazırlıklı olun. Bugün aramızdan bir arkadaşımız gidebilir. Ve de yarın ve daha sonraki günlerde eminim ki hınca hınç, kıran kırana bir final haftası yaşayacağımıza çok eminim. Şimdi ikincinin ve üçüncünün ödülünü...
Ben bir gerildim ya.
Sen niye geriliyorsun?
Ne bileyim, ben de gerildim. <laughs> Çok gerildim.
Bugün sen eleniyorsun dermişim.
Jüriden de koltuk
İkincinin, canım benim. İkincinin ve üçüncünün ödülünü Açıklayabiliriz bugün.
açıklayacağız mı?
Belki yarın. Belki yarından da yakın. Bilemiyoruz. Bugünün konsepti neydi?
Uyumsuz iki
parçayı
Uyumsuz iki parçayı kombin etmeleriydi. Evet. Neredeydik?
Kadıköy.
Kadıköy'deydik aşkım.
Ya. Canım.
Ve hadi önce bir açılışa gidelim, sonra buradayız.
Hanımlar günaydın.
Günaydın.
All Star'ın final haftasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Alışveriş için hazır mısınız?
Titriyoruz. Türkiye'nin en iyi bugün çok gerginler, aşırı gerginler.
Sabahtan beri çok gergin ve heyecanlı olduğunu söylüyor Ferda Nur.
All Star'ın son kolyesini alan sen oldun Emel. Tebrik ediyoruz seni.
Helal olsun.
Yürü be.
Kolyelerim olaylı, en güzel günlerde verilen kolyelerim.
Geçen sezonda son kolyeyi alan dördüncü olmuştu ama neyse.
All Star'ın final haftasına özel konseptler hazırladık size. Bugünkü konseptiniz alakasız iki parçayı kombinliyorum.
Çok güzel. Rabia genelde alakasız iki parçayı kombinlediği için hiç zorlanmaz bugün.
Bu hafta sizin için her zamankinden daha önemli hanımlar. O yüzden konseptlerinizi seçerken iki kere düşünüp bir kere hareket etmenizi öneririm. Gelelim konumuza. Alışveriş için neredeyiz bugün?
Kadıköy!
Kadıköy'deki alışveriş bütçeniz ise tam olarak beş yüz T L. Doya doya harcayacağınız beş yüz liralık bütçenizle iki saatlik alışveriş süreniz başladı.
Allah, son pazartesi. Evet. Of. Önce Emel'i alıyoruz podyuma.
Ah canlarım.
Ne oluyor Emel? Paraya baka baka.
Cebime giren
Şöyle bir dokunayım dedim Gülşah Hanım. Merhaba.
Ah Emel, vah Emel. Hadi önce bir alışverişine gidelim.
Günaydın Emel, nasılsın?
Tabii ki güne kolyeyi almış Emel Başkan gibi uyandım. Finalin son haftasındaki kolyeyi ben taktım. dört yüzüncü bölüm özel kolyeyi ben taktım. Yani dolayısıyla en özel kolyeler programda bende canım.
Kolyeyi hak ettiğine inanıyor musun peki Emel?
Ben kolyeyi programın en başından beri her giydiğim kombinle hak etmiştim zaten. Hep ona inandım ve o hırsla, o yarışmacı ruhuyla yarıştım dış ses. Sonuçta iki tane kolye aldım. İkisi de en özel, en akılda kalınacak kolyeler. O da bana yetti. Cuma günü de söylediğim gibi dört değil on dört kolye de alsalar benim bu iki kolyemin özelliği hiç kimsede yok. Umut Bey dedi ya kolyene bir misyon yükledin diye. Misyon yüklemedim. Zaten benim kolyemin misyonu var.
Alışverişe başlayalım mı? Ne dersin?
Hadi bir gidelim bir bakalım alakasız kombinlere. Evet, alakasız parçalar birbirinden. Atıyorum deriyle kumaş gibi mi? Yani birbirinden farklı parçalar.
Bedenini bulabilecek misin burada?
Bunlarda beden var mı? Mesela böyle bir parçanın üzerine ters köşe bir şey, başka bir şey. Alakasız. Evet dış ses. Üzerimde pantolon olarak abiye tarzı brokar bir kumaş var. Üstünde ise çok alakasız bir şifon leopar. Buldum. Parçalar birbirine tamamen zıt, normalde kullanılmayacak diye düşünüyorum ben. Pantolonumuzun fiyatı yüz doksan dokuz T L, gömleğimizin fiyatı yüz yetmiş dokuz T L.
Ayakkabı ve çantayı nasıl tercih edersin bu kombin için?
Alakasızlığı zaten kombinde yaptığım için çanta ve ayakkabı da pantolon rengine yakın bir ayakkabı bulurum diye düşünüyorum. O kadar saçmalamak istemiyorum yani. Sonuçta şık bir kombin için uğraşıyoruz dış ses. Bu pantolon renginde bir nut ayakkabı ve çanta olabilir diye düşündüm. Saçlar at kuyruğu gibi.
Final haftasında son güne kadar eleme olur mu sence?
Vallahi dış ses ben gitmeyeyim de final haftasına girerken mutlaka eleme olacağını düşünüyorum. İki kişi falan gider. Yine geçen sezon gibi dört kişi çıkarmayız diye düşünüyorum. Ben mesela bu evden ilk gitmesi gereken isim Ferda Nur. Ferda Nur'un asla finale çıkmaması gerekiyor. Çünkü rüküşler abidesi. Onun asla finali hak ettiğini düşünmüyorum. Ardından Rabia'nın burada olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ve geri kalan kızların hepsi finale çıkabilir.
Bu mağazada başka bir kombinin var mı peki?
Başka bir şeyler yapacağım dış ses hemen sana. Geliyorum. Evet dış ses, yine bir uyumsuzluğun uyumundayım. Bakar mısın, üzerimde organze bir takım böyle içli dışlı. Altında kumaş pantolon. Ne dersin?
Konsept için uygun mu sence?
Yani bence farklı parçalar ikisi de birbirinden. Eğer farklı parçaysa biri kumaş, biri organze. İkisinin kombini normalde olmaz yani böyle bir kumaş. Ama farklı olduğu için öyle düşündüm.
Fiyatlarını da öğrenelim mi?
Fiyatımız pantolonumuzun yüz otuz dokuz T L. Organze kumaştı bu iç dış takımın iki yüz yirmi dokuz T L.
Bu kombini nasıl tamamlarsın peki?
Vallahi kırmızı bir ayakkabı giyerim cuma günkü gibi şık bunun altına topuklu. Şurada bozmaması için siyah bir çanta tercih ederim. Mesela atıyorum yani. Şöyle atıyorum. Burada çantalar da var. Sonrasında saçlarımı at kuyruğu yaptırırım böyle bir kombin. Burada bir iki parça baktım. Kafama yatan bir parça vardı işte buraklarla şifon farklı parçalar. Bir de başka bir mağazada birkaç bir şey deneyip hemen karar vermek istiyorum size.
Bugün senin mağaza geç açılacak anlaşılan.
Ve senin mağazan derken beden bulduğum mağazan. Diyorum beden nerede bulacağız onu bilmiyorum şu an. Aa, nereye gidebiliriz? Şöyle ilerleyelim hemen o zaman. Hadi koşalım dış ses.
Sen koş, biz seni takip ediyoruz. Bu arada az önceki mağaza açılıyor sanırım.
Ay mağaza açıyor. Biliyorsun bedende çok sıkıntı yaşıyorum dış ses. Gittiğim bir iki tane mağaza var sadece. Açıyor, geri mi gidiyor? Mağazanın sahibi bıraktı gitti. Aa, burada nasıl bulacağız?
İçeride bana yer yok gibi görünüyor Emel. Sen en iyisi kombinini deneyip gel. Bu arada bana da yer açılmış olur.
Evet, başka bir mağazadayız. Yine farklı bir iki kombinin e, olduğunu düşündüğüm bir parça giydim. Üstte keten bir parça var, spor bir parça. Altta daha klasik şifon bir pantolon. Pantolonumuz iki yüz yirmi T L, bluzumuz yüz yirmi T L'dir ses.
Bu kombini nasıl tamamlarsın peki Emel?
O kadar alakasız ki ses. <laughs> Düşünemiyorum bu alakasız kombini nasıl bir kombin yapacağımı. Ama bir sandaletle falan herhalde kombinlerim diye düşünüyorum bunu. Spor sandalet bir çantayla birlikte.
Günün konseptinde zorlanacağını düşündüğün isimler var mı?
Vallahi hepimizin bu konseptin hakkını pek verebileceğimizi düşünmüyorum ama bakalım hayırlısı yani. Gerçekten finale giderken zorlayıcı bir şu an kon- konsept. Konuşamıyorum bu arada dış ses. Panikledim.
Emel, ne bekliyordun final haftasında? Kolay bir konsept galiba. Tabii sen elbise giymeye alışık olduğun için bu tarz bir şeyler bekliyor olabilirsin. Ama gel gelelim bu hafta belli ki podyumun hakkını verenlerin haftası olacak. Yani benim haftam olacak.
Jürimiz artık en ufak bir hatayı bile kabul etmeyecek biliyorsun ki.
Ya bugün normalde sakin davranmak lazım ama inan konsept şu an zor yani. Hiç beklemiyordum böyle bir konsept. Bakalım neler yapacağız. Şu an bakıyorum farklı parçalar ama hep uyuma alışmışız ya. Uyumsuzluğa alışmamışız. Farklı parçaların kombini. Şimdi başka bir kombin bakacağım. Dış ses, çok az vaktimiz kaldı. Finalde istersen zorlama beni. Evet dış ses. Etnik bir ceket, ipek bir elbise. Yani ikisinin de tarzı farklı diye düşünüyorum ama. Ve bunun altına bir kovboy çizmesi. Hani bu e, delikliler var ya yazlık. Onlardan hayal etsene. Üstüne de bir belki bir şapka gibi falan. Ne bileyim böyle bir kombin yapabiliriz. Bütün uyumsuzlukları toplamaya hazırım. Benim hoşuma gitti. Kararımı vermek üzereyim dış ses.
Bu kombinin fiyatını öğrenebilir miyiz?
Elbisemizin fiyatı üç yüz T L, e, hırkamızın fiyatı yüz elli T L.
Bu kombinle veli toplantısına gider misin peki?
Böyle bir kombinle gider miyim veli toplantısı? Neden olmasın? Valla kafam çok karışık dış ses, bilmiyorum yani. Ama denediğim kombinlerden daha iyi oldu diye düşünüyorum. Bakacağım şimdi, kararımı vereceğim.
Son haftalarda epey bir ivme kazandın Emel. Kendini finalde görebiliyor musun?
Artık eski Emel yok. Hiç kimseyi tanımıyorum. Kızlar zaten bu noktada benden çekiniyor. Finale doğru hızla gidiyorum. Umarım bugünkü konsepti de güzelce atlatabilirim. Sonrasında finalde görüşürüz dış ses diyorum.
Emel, kendi yakaladığın hız kendine. Zaten bunu All Star'ın başından beri yakalaman gerekti diye düşünüyorum. Ben bu evde kendimden başka hiç kimseden korkmuyorum. Ne kaftağında olanlar gördük, ne kombinler gördük ama şimdi hiçbiri aramızda yok.
Kombinine karar verdin mi?
Kasada buluşalım. O brokar pantolonla şifon gömlek vardı ya, onları alacağım. Onların farklı olduğunu düşünüyorum. En azından şıktı.
Biz seni diğer mağazanın kasasında bekliyoruz o halde Emel.
Ali Bey, o ayırttığım kıyafetler var ya. Yalnız bana indirim yapman lazım Ali Bey, çünkü ayakkabı çantam yok, takım yok. Bir tık bir tık daha indirim yapman lazım bana.
üç yüz yetmiş sekiz oluyor, üç yüz elli lira yapar.
üç yüz elli mi yapıyorsun?
Teşekkürler. Hadi dış ses. Ben anlamam, koşacağız, yürü.
Koşalım hadi, zamanın azalıyor.
İki tane alakasız parça buldum birbirinden ama bilmiyorum. Yine de şık olmak istiyorum, o yüzden altına bir şey yapmak istiyorum. Spor yapayım alakasız. O da alakasız olsun. Alakasız parça şıklığı ama çok da uyumsuz olmasın ya. Alakasız derken.
Nasıl bir şey olabilir mesela?
Mesela şu, hemen otuz dokuzunu alayım. Çok alakasız olacak. Kombinden alakasız olmasa ayakkabıdan alakasız kurtarayım.
Bundan kalmamış. Var sadece.
Hemen öbüründen bakayım o zaman. Berbat bir şey oldu arkadaşlar. Gerçekten berbat bir kombin oldu. Krokar bir çanta. Tamam, bunları alıyorum.
yirmi yapıyor.
yüz otuz T L yapalım. yirmi lira takı parası kalsın, olmaz mı?
Tamam, bu seferlik öyle olsun.
Tamam, o zaman fişini alayım.
Çantasına ve ayakkabısına karar veren Emel soluğu bu...
Evet, hemen şuradan bir küpe alacağım. Zaten o kadarcık param kaldı siz. Koş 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 koş. on beş liraymış. Evet, şunu alacağım. Zaten anca param yetiyor. Müthiş bir final e, haftası alışverişi oldu. İnanamazsın ya. Çok keyifli ama bir o kadar kötü. Merhaba. Ne kadar yapabilirsiniz bunu?
on beş T L.
Bunu da hallettikten sonra alışverişimizi tamamlıyoruz dış ses.
Nasıl oldu kombinin? İçine sindi mi?
İstesem bu kadar uyumsuz bir kombin yapamam yani diye düşünüyorum. Bana göre uyumsuz bir kombin. Artık jüri ne diyecek hiç bilmiyorum. Teşekkür ediyorum.